Koronavirüs nedeniyle işsiz kaldı. Maket villa yaparak ailesini geçindiriyor. Koronavirüs salgınının etkilediği kesimlerden biri de inşaat ustaları ve işçileri oldu. Elbistanlı kırk bir yaşındaki Metin Berk çatı ustası. İş bulamayınca ustalığını maket villa yaparak kullanmaya karar verdi. Berk evinin bir odasını atölyeye dönüştürdü. Mukavva ve ahşap parçalarını kullanarak villaların birebir maketlerini yapıyor. Aile ekonomisine katkı sağlamaya çalıştığını söyleyen Metin Usta, bir maketi büyüklüğüne göre beş ila on günde tamamladığını ifade etti.
Full time çalışmış olsam beş günümü alıyor, bilemedim altı günümü alıyor. Hani hepsi gördüğün gibi mesela balkonlarda işçilik, tek tek bunları yap, yapıştırıyorum. Yeri geliyor eşimle beraber şey yapıyorum. Eşime de iş veriyorum. yirmi beş otuz senedir baba mesleği benim çatı işi. Babam hem marangoz hem de çatı işi. Fakat yalnız dediğim gibi <clears throat> kış ayları geldiğindeyken bizim inşaat sektörü, çatı sektörü durduğundan dolayı hani hobi olarak, görsel el sanatları olarak tanıtım amaçlı. Yani böyle ustalığımı da evimde bu şekilde boş vakitlerimde hem geçim kaynağımı ufak tefek olsun bu şekilde sağlıyorum. Hani geçim sıkıntısından dolayı mecbur evimiz kira, oğlumuzun rızkı için mecbur bu şekilde maket evleri satıp özel isteyen müşterilerimize tas, kafasında tasarladığı ya da fotoğrafı o şekilde yaparım. İçi led lamba, her odanın kendi bölümleri ayrı. Hani ışıklar birbirine karışmasın diye içinin bölmelerini de ayrı ayrı yaptığımdan dolayı camlar da zaten normal günümüzdeki camcılardan almış olduğum camlarla buzlu cam. Hani daha önceki yapmış olduğum evlerde tül dağıyordum. Tül de istersem içeriği göründüğünden dolayı, kablolarında göründüğünden dolayı geri buz camına çevirmiş oldum. Bir de bu Ankara villası olarak geçtiği için benim kafamda bu şekilde bir şey yapmış oldum.